Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ile İzdeniz çalışanlarının üyesi olduğu Türkiye Denizciler Sendikası arasında toplu iş sözleşmesi imzalandı.
Nice sağlıklı ve mutlu günler dilerken evet, Sayın Başkanlarımızdan bir hatıra fotoğrafı arz ediyoruz.
dört yüz yirmi yedi çalışanı kapsayan sözleşme için yolcu vapurunda atılan imza ile İzdeniz personeline yüzde seksen beş ile doksan sekiz oranında zam yapıldı. İzdeniz'de karada çalışan bir işçinin en düşük aylığı on dokuz bin üç yüz doksan bir lira, denizde çalışan bir işçinin en düşük aylık ücreti yirmi iki bin dokuz yüz altmış beş lira oldu.
Genelde yiyoruz. Genelde yiyorsunuz. Vallahi çok şık.
Törende konuşan Tunç Soyer yapabilecekleri zam oranlarının en iyisini yaptıklarını söyledi.
Yapabileceğimizin en iyisini, en fazlasını yapmaya çalıştık. Şunu bilin, Türkiye iyi olmadan İzmir'in de iyi olması mümkün değil. Ve ilk defa önümüzde bir fırsat var. Çok da yakın bir fırsat.
Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerini hatırlatan Soyer, sandık çağrısı yaptı.
Sizlerden tek bir ricam var. Lütfen sandığa gitmeyen bir tanıdığınız varsa onu ikna edin. Sokağınızda, mahallenizde, apartmanınızda komşunuz varsa oy kullanmamış olan mutlaka gitmesini sağlayın. İzmir bir şey yapıyorsa Türkiye arkasından geliyor mutlaka. Bundan vazgeçmememiz lazım. Bu vatana olan sorumluluk duygusundan vazgeçmememiz lazım.